Medine-i Münevvere'de yaz meyvesi çıkınca onu aldılar, ona getirdiler. Aleyhissalatü vesselam ağzına koymadan mübarek başını kaldırır, cemaate bakar. Babalarını Uhud'da kaybeden çocukları arar, yetimleri arar. Hani buyurmuştu ya Fatıma'ya, Hamza'nın kızına, Ebu Bekir'e, sahabeye, babam nerede diye soran Fatıma'ya. Onlar söyleyememişlerdi babasının parçalanışını Uhud'da. Allah Resulü Aleyhisselam'ı görünce Efendimiz geliyor, ona sorsan dediler. Resulullah Aleyhisselam'a sormuş. Ya Resulallah, nerede babam? Efendimiz Aleyhisselam inmiş devesinden buyurmuştu ki, kızım Fatıma, bundan sonra baban ben olsam beni baba olarak kabul eder misin? Baba olmak, hasırda yatmak, toprağın üzerinde yatmak, devlet başkanı olmak ama geleni yetim çocuklara dağıtmak. Fatıma'sı ellerini açtığında değirmen taşını çevirmekten, kızın Fatıma'nın elleri yarıldı ya Resulallah baba dediğinde, yetim çocuklar, Bedir'in yetimleri var evladım, onlar varken sana hizmet veremem diyen Peygamber aleyhissalatu vesselamın merhametini kuşanmak, o meyveler geldiğinde yetim çocukları çağırmak, onlara ikram etmek, ashabına dönmek. Ene ve kafilul yetimi fil cenne kehateyn. Bana yakın olmak istiyorsanız saraylar, hanlar, hanumanlar yapın demem size. Eğer cennette bana yakın olmak istiyorsanız o zaman ümmetimin yetimlerine sahip çıkın. Yetimlere sahip çıkarsanız şu parmak bu parmağa ne kadar yakınsa işte bana o kadar yakın olacaksınız. Cennette buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kadın vardı Medine-i Münevvere'de. Eşini kaybeder, kızları var. Onlarla hayat mücadelesi verir. Erkekler kapısına giderler, onu almak isterler. Eşimiz olsun isterler. Fakat bütün davetleri geri çevirir. Sonunda o kadın evinde öyle haller yaşar ki unutulur. Açlıktan yüzünün rengi değişir. Erkeklerin davet üstüne davet gönderdiği o kadın. Neden evinde kalır? Evlenirse, kızlarıyla bir eve giderse o adam belki çocuklarına üveylik yapar. O çocukları Peygamber aleyhissalatu vesselamın ahlakına göre, Kur'an-ı Hakîm'e göre o evde yetiştiremez. Evlatlarını kaybeder. O korkuyu yaşayan bir anne evine çekilir, hayat mücadelesi verir. Yıllar geçer, yüzünün rengi değişir.
O kadından Peygamber aleyhissalatu vesselama bahsederler. Minbere çıkar devlet başkanı Hazreti Muhammed aleyhisselam o kadını mevzu edinir ve buyurur ki ene ve sef'aul haddeyn fil cenne kehateyn. Ben ve kızlarını Hazreti Kur'an'a göre yetiştirmek için evlilik tekliflerini geri çeviren o dul kadın, evinde aç kalan o dul kadın, şu parmak şuna ne kadar yakınsa bana o kadar yakın olacak. Hani şimdi gitsin diyorlar ya, eşini kaybetmiş, babasını kaybetmiş, gidecek hiçbir şeyi kalmayan, Hatay'da, Urfa'da, gece olduğunda çöplükte kağıt toplayan, 3 tane, 4 tane yetimine bakan muhacire kadınlar var ya, dul kadınlar var ya, birileri onlara gitsin diyorlar, dönsün diyorlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam 15 asır önce sana diyor ki, o kadınlar var ya, eğer sen mahşer günü benim yanımda olmak istiyorsan, o kadınların feryadını, figanını duyuyorsan, onların namusunu, iffetini korumak için bir mücadelen varsa, zalimlerin karşısında onların hukukunu korumak için bir cehdin varsa, o zaman bana yakın olacaksın. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. Kişinin kardeşinden, en yakınından uzaklaştığı mahşer gününde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a yakın olmak istiyorsan, onun mazlumlarına sahip çıkacaksın kardeşim. Vazifemiz budur. Şan değil, şöhret değil. Ama öyle kulları var ki Cenab-ı Hakk'ın. O kadınlara her ay 1 milyondan fazla kart dağıtıyor bir Müslüman. 1 milyondan fazla. Ay geliyor 3 milyona, 4 milyona çıkarıyor. O dul kadınlar, yetim çocuklar. Allah Teala'nın öyle kulları da var. Bir el verir, diğer el görmez. Kullar bilmez. O en zor güne hazırlanmak. Muhammed Aleyhisselam'a dost olanlar, onun mazlum ümmetine dost olmaya mecbur. O kadınlar, o Ayşeler, o Zeynepler bizim kız kardeşlerimiz. Onlar bacılarımız, onlar bize, onlar Fatih'in, onlar Yavuz'un çocuklarına emanet. Dedem bakıyor, Yavuz bakıyor. Bu topraklar için bedel ödeyen Diyarbakır'da bedel ödeyen sahabi İyaz bin Gan bakıyor. Malazgirt'te bedel ödeyen, Türkistan'dan kalkıp gelen Alpaslan Muhammed Gazi Hazretleri Hazreti Alpaslan ruhaniyetiyle sana bakıyor. Diyor ki, ey evladım, ey torunum, ben buralara terimi döktüm, kanımı döktüm. Nerede Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın mazlum bir ümmeti varsa, nerede imanından dolayı evini kaybeden, çocuğunu kaybeden dul kadınlar varsa, buraları, bu topraklar onlara yar olsun diye ben Malazgirt'e geldim. Ruhaniyetiyle sana soruyor, bana söylüyor. Ey yataklara mahkum olan Allah Resulü Aleyhisselam'ın gençliği, niçin mücadele etmiyoruz? Neden senin sesin Alparslan'a düşman olanlar kadar senin sesin çıkmıyor kardeşim? Davetçi olmak, merhameti kuşanmak. Resulullah Aleyhisselam'ın emaneti olan yetim çocuklara, dul kadınlara şefkat ve merhamet, kanatlarımızı gerebilmek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir mücadele verdi.